Merhaba arkadaşlar. Bu videoda SQL Server nasıl kurulur bilgisayarımıza, onu göreceğiz. İlk olarak Google'a geliyoruz. SQL Server yazıyoruz. SQL Server Download yazıyoruz. Evet. Burada ilk gelene tıklıyoruz. Buradaki seçeneklerden aşağı geldik. Developer versiyonu var. Full Feature Free Edition ya da Express, biraz daha light versiyonu var. Biz Developer versiyonunu seçiyoruz. Evet, burada installation file indirildi. Tıklıyoruz. Buradan Basic versiyonunu seçiyoruz. Accept butonuna basıyoruz. Kurulacak yeri install diyoruz. Ve kurulum başlıyor. Evet arkadaşlar, SQL Server 2022 Developer Edition bilgisayarımıza kurulumu tamamlandı. Burada bilgiler var. Şu connection string, bu önemli. Uygulama geliştirirken bunu kullanıyoruz. Bunu bilmekte fayda var. Installation folder var. Burada Install SQL Server Management Studio var. Bu easy to use, kullanımı kolay bir arayüzü var. Onun için bunu da kullanalım. Tıklıyoruz bunu kurmak için. Ve buraya geldik. Download SQL Server Management Studio, tıklıyoruz buna. Tıklıyoruz. Evet, indiriyor şu an. Evet, SQL Server Management Studio installation file indirildi. Tıklıyoruz. Tıkladık ve install arayüzü geldi. Burada install butonuna tıklıyoruz. Yes diyoruz ve kurulum başlıyor. Kurulumumuz tamamlandı. Kapatıyoruz. SQL Server Management Studio'yu açıyoruz. Buradan ya da buradan arayabiliriz. SQL Server Management Studio, buradan tıklıyoruz.
SQL Server Management Studio ile yeni bir database oluşturuyoruz. Oluşturabiliriz. Tablolar oluşturabiliriz. Bağlanabiliriz. Connect diyelim. Bu şekilde açılıyor. Buradan yeni bir query oluşturabiliriz. SQL query. Evet, bu kadar. Teşekkürler izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.